Kenan Ersoy, selamun aleyküm. Ben küçükken, küçüklükten beri idrar kaçırma, sürekli idrar yapma hissi yaşıyordum. Sürekli idrar yapıyordum. Bir gün doktor bana Infex M R dört yüz film kapı tableti Proskopan verdi. Ondan sonra biraz iyi oldu gibi oldum ama sonrasında daha kötü oldum. Yan etkilerinin hepsini yaşadım. Sürekli ishal. O bayağı üzülmüş. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Çok ağır bir sorunlar yaşamış. Kimyasal ilaç kullandım. Sürekli abdestim varmış gibi dolu idi. Bir yıl boyunca ishal oldum. Bir yıl kimyasal ilaçların yan etkisinden dolayı ishal olmuş. Hala dışkım şekilsiz, cıvık cıvık. Ben yakın zamanda endoskopi ve kolonoskopiye girdim. Sindirimden sıkıntı yaşadığımı düşünüp ama hiçbir şey çıkmadı. Kandida çıkmaz. Kandidanın teşhisi yok. Bağırsak gibi yapışıyor. Sürekli idrar yapma yaptığım zaman büyük abdestim geliyor. Zorlanarak idrar yapıyorum. İdrar tutukluğu, sürekli idrar hissim var. Sürekli büyük abdest yapmış gibi idrar akıntısı da oluyor. Bazen sürekli makatta kaşıntı, makatta çevresinde kaşıntı, makatta kaşıntı varsa kandida var zaten. Vesaire vesaire uzun uzun anlatmış. Bağırsak mantarı, idrar yolları enfeksiyonu için ayı üzümü seti B artı kortisep kullandım. Şükürler olsun Rabbime, dört ay içerisinde bir şeyim kalmadı demiş. Çok ağır bir vaka. Çok ağır.